Ha, burada Heraklitos şunu diyor kardeşim. Sürekli bir değişiklik içerisindeyiz. Bunun iddiası kainatta değişmeyen tek şey
Merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepimize güzel bir gün diliyorum. Değişmeyen tek şey değişimin kendisi midir? Evet diyor Heraklitos. Aynı nehre iki kere giremezsin. Ne nehir aynıdır ne de sen aynısındır diyor. Biz uygarlık tarihinde bilgi aktarımına bakacak olursak bu değişimleri çok net görebiliyoruz şu an. Daha öncesinde bilgiler kulaktan kulağa, hikayelerle, mitlerle anlatılıyormuş. Yazı bulunduktan sonra artık yazı aracılığıyla bilgi aktarımına başlanmış. Matbaaya kadar limitli bir kitap sayısı var. Çünkü insanlar elle kitap yazıyorlar arkadaşlar. Matbaadan sonra bilgi daha da yaygın kitlelere ulaşabiliyor. Bugün internet çağındayız ve anlık olarak kilometrelerce uzaktaki insanlarla direkt bilgi aktarımı yapabiliyoruz. Bakalım yeni çağ nelere gebe, izleyip göreceğiz. Hoşçakalın, kendinize çok iyi